Aslan oğlum benim. Gel bakalım. Bana bak, dikkatli olacağım. Hadi bakalım görelim.
<laughs> Emine!
Saffet!
Geldim.
İyi ettin.
Aç suratını, sabrım kalmadı artık.
Açma!
Niye kız?
Hani sen bir şey takmayacak mıydın?
Tüh Allah, unuttum ben. <laughs> Al.
Ee,
Niye almıyorsun kız?
adettir, kendin takacaksın.
Ha.
Sade be bana.
İçelim. Oğlumun hem de gelinimin şerefine içelim. Siz de için. Hadi bakalım yarasın. Nerede lan benim Saffet'im?
Geldi kodursa baba.
Olmaz, oğlumun kadeh tokuşturacağım, koş çağır gelsin.
Emine!
Saffet!
Senin o elma yanaklarına kurban olayım ben.
Olursan ol.
Ne var?
Tez gel, babam çağırıyor.
Sırası mıydı şimdi ya? Hemen gelirim Emine. Sen bekle, olur mu? Lan baba sırası mıydı ya?
Lan! Babanın iki kadeh içmeden mi güveye gireceğim?
Ben içmem baba, yukarıda işim var zaten.
Başlarım ince senin işine. Al iç, bir de sonuna adet. Ha şöyle.
Eh, bana müsaade.
Otur. Bak keratiye. Acelen ne ki lan? Dinle. İki rekat namaz kıldın mı?
Kıldım.
Otur lan! Ananın ruhuna da okudun mu?
Okudum.
Hey, hadi güle güle.
Geldim. <laughs>
Yanıma gelsene.
Olur bir tane. Bana baksana.
Baktım, ne olacakmış?
Bir gülsene kız.
Güldüm, ne olacakmış?
Kız yürün seni.
Yapma baba! Babam çağırıyor.
Gene mi? Hemen gelirim Emine. Lan baba yaktın beni.
Gel benim aslan oğlum, gel!
Gene ne var baba?
Tatlı yemeden gerdiğe girilir mi hiç? Bu işin mayası böyle oğlum.
Dinleyin arkadaşlar, kardeşler. Çocuk oğlan olursa kirvesi ben olacağım, söz!
Ye!
Sağ ol.
Çocuk kız olursa...
Gelinlik çeyizini ben düzeceğim.
Eksik olma.
Oğlan olursa başlık parası benden.
Dur hayır, ben pek baklava sevmem de.
Yut lan! Ha bu tepsi bu gece bitmez ise sana gerdiğe girmek yok ona göre.
Emine! Oh!
Saffet!
Ha.
Ben buradayım. Dur hele, şerbetini içmedin.
Bu kadar baklavanın üstüne kusacağım.
Adettir, okunmuş şerbet içip dua edeceksin.
Allah! Allah!
Oh!
Korktun mu?
Korkmam mı? Boyuna fişek atıyorlar.
Saffetim nerede ki lan? Saffetsiz olmuyor.
Öyle ya! Çağıralım mı baba?
Hey ya koşar!
Yürü Saffet abi.
<laughs> Gel benim aslan oğlum!
Baba ne oldu?
Ne oldu?
Kasabaya doktora götürelim.
İstemez, masraf olmaz.
Nasılsın baba?
Hiç telaşlanma. Sıram geldi ben gidiyorum. Ama gözüm arkada diye. Hepinizi boyumca yetiştirdim. Ha, senin de mürüvvetini gördüm Allah'a şükür.
Sağ ol babacığım.
Oğlum Himmet, artık ağaları sensin. Kardeşlerine iyi bak.
Merak etme baba.
Oğullarım, ben ölüyorum. Ama sizlere koca bir servet bırakıyorum. Bizim tarladaki dut ağacının altını kazın.
Vah babacığım. Gömülürken bile gülüyordu.
Mübarek adam, giderken bizim de yüzümüzü güldürdü.
Himmet ağa, altını hemen şimdi almamız ayıp olmaz mı?
He.
Babamın
Vasiyeti bu lan. Babam ne dedi?
Sözünü tutmazsa kemikleri sızlar.
Aman sızlamasın, hemen kazalım tarlayı.
Köyde kimse duymayacak ha.
Ben söylemezsem nereden duyacaklar canım?
Altınları alınca gayrı Emine'nin yanına varırım değil mi?
Höst lan! Babamın kırkı çıkmadan Emine'ye elini bile sürmek yok.
Nasıl çıkar ki kırkı?
kırk gün bekleyecek.
Yandık desene.
Bırakın çeneyi de işimize bakalım. Davran hayret.
Allah! Allah buldum!
Dur lan, dikkat et!
Yavaş ol, altınları dökme.
Ver onu bana.
Al al.
Aç şunu aç! Uğraşma lan, vurdur!
Ana! Altın derken kağıt çıktı.
Ver onu bana. Ciğerim oğullarım. Altın yok diye şaşırmayın. Altınlar İstanbul'da, oraya gidin. Beyazıt'ta, Sahaflar Çarşısı'nda kitapçı Mehmet Çavuş'u bulun, emanetiniz ondadır.
Ne diyorsun Himmet ağa? Gidiyor muyuz İstanbul'a?
Vallahi benim hiç niyetim yok. Bu iş çıkar iş değil.
He.
Öyle ya. Kayseri nere, İstanbul nere?
Ya, bakalım bir kere Mehmet Çavuş yaşıyor mu?
Evet canım. Yaşasa bile inkar eder.
Ha.
Altınlar bende değil dese ne diyeceğiz?
Babamınki de iş mi canım? O mu var altınları İstanbul'a bırakıyor?
Bir gidelim be. Belki buluruz.
Canı isteyen gider avucunu yalar döner. Ben şuradan şuraya gitmem.
Ben de gitmem.
Ben de.
O zaman ben hiç gitmem.
Hadi işimize bakalım.